And now I'm ready, I'ma blow up.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün bu sonsuz yavaşlatma Garen'in sonsuz yakma Garen versiyonunu çekeceğim. Evet, farkındayım. Yakma ne alaka? Gerçekten çok ilginç bir yöntem bu da. Ee, nasıl olduğunu göstereceğim sizlere. Neler kasmanız gerektiğini ki zaten kapak fotoğrafından anlayacağınız üzere neler kastımı da göreceksiniz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü bu da garip bir taktik. Yani garip şeyleri sevdiğinizi fark ettim yorumlarda falan. Gerçekten güzel ve ilginç şeyler. Ki bunların yüksek elo versiyonlarını da çekeceğim zaten. Dediğim gibi iki şekilde anlatacağım sizlere oynanış tarzı olarak. Matchup, e, hani bir tane matchup'ta karşıma gelirse alırım zaten. Farklı bir şampiyonlara karşı. Matchup videosu olarak gelir. Onda da rünü kullanırım ama. Anlarsınız zaten çektiğim zaman. Karşımızda Jax var. Bu arada e, sürat coşkusu girdim. Bunun da videosunu biliyorsunuz. Hani bilmeyenler varsa bakabilir. Kartlara koyabilirim aslında. Hani bağdaşsın diye. Bu video ile o video. Onun için ne alacağım ilk item anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır az çok. Şu Bami'nin alevini alacağım ki birleşsin şeyleri. Bu pasifleri. Ekrana koyarım zaten rünleri. Biraz önce de koymuş olabilirim. Şu anda koyuyor olabilirim. Çok problem değil o. Farmımızı yapalım şimdi. Şimdilik farm yapacağız yani daha doğrusu. Pantheon bana doğru geldiğini belirtti. Ee, gel bakalım. Çok güzel. Sıçra veya ward jump kullanamadan adamı hızlı bir şekilde kestik. Herhangi bir spellini kullanamadı onun için. Totem atıp Q atıp ardından sıçra atabilirdi diye düşünüyorum. Fakat yapamadı onu hızlı bir şekilde kestiğimiz için. Gerçekten bu da güzel bir build. Hani yavaşlatıyorsunuz ya adamı. Bu sefer de yakıyorsunuz. <laughs> Adam ya- yanmaktan hani bir şey yapamıyor. Anlatabildim mi olayı? Güzel bir build yani. Eğlenceli de oynaması. Ya farklı şeyler olabildiğince sizlere göstermeye çalışıyorum. Base atmama gerek yok şu anlık zaten. Potlarım duruyor. Canım da full'e yakın. Ki dolacaktır zaten. Hani olabildiğince farklı şeyleri göstermeye çalışıyorum videolarımda. Umarım beğeniyorsunuz. Beğeniyorsunuzdur daha doğrusu. Yani beğeniyor, beğeniyorsanız da abone olup beğenirseniz çok güzel olur yani. Destek ol, olma açısından da bayağı etkili olur benim açımdan. Bir şey almış mı? Almamış. Hani gene aynı şekilde karşılaşacağız adamla. Herhangi bir item eksiğim yok. <clears throat> Ama levelde biraz öndeyim adam base attığı için, yani öldüğü için base'den gelmek zorunda kaldı. Şimdi bekleyelim biraz. Koridor bana doğru pushlasın. İttirilsin daha doğrusu.
Şeyi çok fazla görüyorum bu arada. Hani destek çıkıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bir dakikayı. Ölmem zaten, problem yok. Biraz canım gitti. Ama lane bana doğru pushlayacağı için canımı tekrar toparlarım. Destek olmaya çalışıyorsunuz olabildiğince, bunun farkındayım. Hani matchup videosu çekemiyorum falan dedim. Çok fazla yorum gördüm bununla ilgili. Gelecek yani dediğim gibi. Yüksek elo videoları da koyuyorum zaten. Fark etmişsinizdir. Bakalım, aklımda güzel şeyler var. Gerçekten güzel şeyler var yani. İlginç şeyler, hoşunuza gideceğiniz, gideceğini düşündüğüm şeyler daha doğrusu. Oo. Yani hata yaptı. Öyle bir giriş yok Garen'e karşı. Ee, sıçrasını kullandı. Ben de sıçra ignite yaptım. Kestim adamı. Şu an bayağı öne geçtim. Base atmadığım için zaten rahattım. Şu wave'i ittirip base atarsam zaten altı level olacağım. Adam dört level ki farmda da yani attım farm farkı. Bu arada eğlence içerikli şeyleri düşük elo'da çekiyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Onun için karşımdaki adam herhangi bir ezme amacım yok. Olabildiğince eğlenceli olmaya çalışıyorum. Ki bunların yüksek elo versiyonunda gelecek. Hani direkt matchup V S'sinde, hani matchup karşılaşmasında koyacağım tarzından. Herhangi bir merakınız olmasın o yönden. Bunu sadece anlatmak için çekiyorum. Eğlenceli bir içerik babında. Problem değil yani. Base atalım. Hangi itemleri alacağımızı göstereceğim zaten size. Şimdi ilk olarak Bami'nin alevini alıyoruz. Ki şununla birlikte birleşsin. Olayını biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için anlatabilirim. İkinci olarak bunu alıyoruz. Bir tane de çizme alalım. Buraları keserim. Lane'de tekrar birlikte oluruz. Ee, tekrardan merhaba. <laughs> Biraz garip oldu. Ee, hangi itemleri aldığımı gördünüz. Şu an yakma efektini iki itemini tamamladık zaten. İki tane alınması gereken itemini aldık. Üçüncü item maske olacak. Neden maske olacak aldığım zaman anlatacağım onu da. Şöyle biz farmımızı almaya devam edelim. üç kere Q, bir kere E, ardından Q fulllemeye devam bu arada. Benim taktiğim bu. Haberiniz olsun. Bazen soruyorsunuz hani skill fullleme sıralaması nasıl olur falan filan vesaire. Ya bu yani kısacası. Öneri sunabilirim sadece. Hani herkes istediğini almakta, istediğini kullanmakta serbest. Ben sadece bilgilerim doğrultusunda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ejder alabilirsem iyi olur. Bilgilerim doğrultusunda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Herhangi bir hani şunu alın kesinlikle alırsanız çok iyi olur demem doğru olmaz. Hadi oğlum Veigar.
Keşke biraz daha önce fark etmiş olsaydın ya. O kadar S S attım ama yani. Pek umursamadı. Neyse biz koridorumuza doğru devam edelim. Yapacak bir şey yok fazla. Ya bahsettiğim gibi işte. Bütün karşılaşmaları falan atmaya çalışıyorum zaten bu fikirler doğrultusunda aklımdaki. Şöyle biz farmımızı ittirmeye devam edelim. Bu arada videoyu beğeniyorsanız gerçekten hani iki saniyenizi ayırıp iki üç saniyecik e, beğenip abone olursanız gerçekten çok iyi olur. Beğenmediyseniz de beğenmeyin yani. <laughs> Herkes fikrini açıklamakta özgür sonuç olarak. Yorumları okuduğumu biliyorsunuz zaten. Ondan bir sıkıntınız yok. Yani abone olursanız gerçekten çok iyi olur. <clears throat> Şimdi teleportunu kullanacağız. Hex'e gidiyor galiba. Ben olabildiğince farmları ittirip adamı darlamaya çalışıyorum. Kuleyi almak istiyorum çünkü bir an önce. Şu an zırhım bayağı yüksek bir oranda ki her geçen dakika artıyor bu. Pasifimden dolayı biliyorsunuz. Jax'ı keserim şu an. Ama Q'mu bekleyeceğim. Ah çok hasar yedim kuleden ya. Yemeseydim. Neyse bir tane pot basalım rahat edelim. Bami'nin alevinden dolayı yakınına gelince adamın kule bana vuruyor direkt otomatik olarak. Hmm. Jax gelmeyecek galiba buraya. Aynen. Muhtemelen burada ama hala. Aynen dediğim gibi. Bekleyeceğim. Lane ittirimiz yani koridora dayanmasını bekleyeceğim koridorun. Tamam. Farmların. Ulti Ignite'ımı ölmez şu an. Yüksek bir ihtimalle. Q R Ignite'ımı ölür. Onu da deneyeceğim işte atmayı. Şöyle ittireyim hızlı bir şekilde koridoru. E'sini baitleyebilirim üstüne doğru koşup aynen. Yani yapmak istediğim buydu zaten. Az önce de belirttiğim gibi. Biraz acele etti daha doğrusu. Ben o kadar acele edeceğini tahmin etmiyordum.
Ee, V bana gelebilir mi? Geleceğini düşünmüyorum çünkü az önce şuradaydı. Aynen bota gitmiş zaten. Oo, Kog'Maw yargılıyor. Ben bir tane daha parasını alayım şunu. Sonra base'e doğru ilerleyelim. Ee, son olarak bir şey daha göstereceğim bu wave bitmeden. Şimdi bu wave eşit, tamam mı? Çünkü bizim de üç tane yakın dövüşçü ve uzak dövüşçü minyonlarımız var. Yani bu koridor ortada kalacak. Bunların hepsi birbirini öldürecek. Eğer ki Jax gelip ittirmezse, ki geldi ve ittiriyor. Şöyle bir tane can item alalım. Yani bak, eğer hiç kimse dokunmazsa buna, yani adam sadece son vuruş yaparsa koridor eşitleniyor. Ama böyle skill'lerini kullanıp bana doğru ittirirse, bu minyonlar öldü mesela, şu minyonlar hala buraya vuruyor ve arkadan aynı wave tekrar gelecek bana doğru. Bak büyük minyon wave'i. Otomatik olarak bu da bana ittirilmesini sağlıyor koridorun. Hani koridorda eğer ittirmek istemiyorsanız son vuruş yapın o tarz kaldığı zaman koridor. Resetleniyor yani eşitleniyor koridor. Böyle de bilgi vermek istedim. Adamlara doğru ilerleyelim. Ee, çünkü Jax da oraya doğru yönlendi. Fakat şu, tamam şunu alalım. Gözüktük. Kuleyi almayı oynayabilirim ya. Çünkü kulenin gerçekten çok az canı kaldı. Bak bir tane şey kalmış sadece. Kuleyi almayı oynayabilirim onun için. Ki karşımdaki adam çok kırılgan şu an. Yani gördüğünüz gibi. Direkt bütün her şeyini attı. Yana yana kestim adamı. <laughs> Yanarak kestim. Oo kardeş sakin. Ama sen de öldün. Aa cana bak. Hayır. Kesemedim abi. Allah. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, yani kısaltmak istedim biraz videoyu. Buraları kesiyorum özellikle, hani koridorun gelme aşamalarında falan sıkılmayın diye. Ki zaten yorumlarınızda görmüştüm. Bir önceki videom tarzından yaparsan gerçekten iyi olur tarzından yorumları okumuştum.
Onun için böyle yapmaya özen göstereceğim. E, V'yi kesemedim çünkü adamla yapılan savaşımız, yani birlikte girdiğimiz takas çok uzun sürdü. Onun için ağır yara efekti direkt adamın üstünde belirdi. Yani yakamadım. Sınırsız yakma olayı şu an yok. Şu an küçük yakma <laughs> olayı var. Yani sınırsız değil de sınırlı diyebiliriz. Sınırsız yakmayı şu itemi bitirdiğimiz zaman alacağız. Liandry'nin eziyeti. Bu bittiği zaman sınırsız yakmayı göreceksiniz zaten.
You and me, hanging from the willow tree, quietly drifting in the open breeze. Suddenly, the wind blows you away from me. Now I see we were never meant to be. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dancing till the dawn. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, I'm dancing till the dawn. Dancing till the dawn. Born from the same branch and leaves, wild and free, living here in harmony. Don't you see? This is where you want to be. But when you leave, the world is never what it seems. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dancing till the dawn. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, I'm dancing till the dawn.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu build'in ana itemleri şu. Hani çivili, Gün Ateşi Pelerini ve Liandry'nin eziyeti. Bu üçlüyü aldıktan sonra zaten sınırsız yavaş, yani yavaşlatma diyorum kusura bakmayın. Sınırsız yakma efektine kavuşmuş oluyorsunuz zaten. Gerçekten güçlü bu build. Bunun zaten yüksek elo versiyonu videonun başında da belirttiğim gibi gelecek. Bu hem yavaşlatmanın hem de yakmanın yüksek elo versiyonları. Ondan şüpheniz olmasın. Ee, hasarlara da bakalım son olarak. Zaten S artı aldım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Eğer beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani abone olursanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.